Lezzetler yarışmıyor.
Yo, beğendiğimizi yiyoruz.
Başka şeyler yarışıyor.
Ben
Evet evet yani keşke
Yo, beğeneceğimiz bir şey olsun
beğendiğimi
evet keşke herkes yese.
yiyelim.
Yani gördüm işte yediniz, beğendiklerinizi yemeye devam edersiniz diye umuyorum.
Vallahi ben taratoru bitirdim, gördün.
ben de bitirdim yani.
Afiyet olsun. Çorbayı da içtiniz.
Gayet de çorbayı da bitirdim.
Lokma saymak gibi olmasın ama çok mutlu ediyor beni yani insanların yediğini görmek.
Yo bitirdim. Gayet güzel. Güzel yemek buldum mu yerim, affetmem.
Afiyet olsun.
Hepsi bir bütün bunların yani. Yemek sunumu da onun için çok önemli.
Yani den- denge olması gerekiyor zaten.
Evet tabii tabii.
Hani çok büyük olması çok...
İşte başrol etiniz varsa daha büyük olacak yanındaki sebze.
Evet. Bunlar sadece garnitür.
Ama hani garnitürleri az buldular genel olarak.
Sebzeler acılı mıydı? Öyle bir şey mi vardı?
Ee, yani baharatlı fırına
Benim baharatlı
Ne, ne
sürdüm bir tık.
değil, benim bildiğin acı.
koydun baharat?
Ee,
Kızartma mı?
Ve çok tuzlu.
yok pul biber fırınladım, fırınladım.
Ha fırınladın.
Evet.
Şey,
Pul biber, karabiber, tuz.
işte pul biber çok kaçmış. Benim çok acı. Ben acıyı çok sevmiyorum.
Hemen
Hmm.
Çünkü hıçkırık tutuyor.
bakayım.
Ve çok tuzlu, aşırı tuzlu benim sebzeler.
Aşırı tuzlu diyor.
Aşırı tuzlu benim. Bak kendi de hı dedi.
Bu konuda evet katılıyorum.
Hangisine? Acısına mı tuzuna mı?
Acısına.
İkisine de.
Acısı evet beni de
Acısına evet.
Tuz,
vurdu.
Beni de.
tuz.
Benim acı konusunda yani tuzun acısı var, şeyin acısı var. E, acının tuzu var. Böyle yoksa tuzlu değil.
Nasıl?
Nasıl yani?
Ben de anlamadım.
Yani acı tadı, hayır hayır acı
Acının tuzu.
Aynen.
tadı
Sinemalarda, tuzun acısı.
Acıların çocuğu gibi.
Televizyonlarda.
insanın damağında kalıyor.
Acıların tuzu.
Acıların tuzu.
Evet.
Peki neden fırınladın? Ben haşlarsın zannetmiştim sebzeleri blanch edip.
Yani çok tadı kalmıyor öyle haşlanmış sebze sadece tatsız tuzsuz gibi oluyor.
Hmm.
Bu da fazla biraz tatlı olmuş. Tatlı acı. Evet, acı
Tatlı acı.
Hem
konusunda
Hayat gibi.
tuzlu hem yağlı.
acı konusunda katılıyorum.
Hayat gibi.
Yağlı mı?
Ben kızartılmışı sandım bir an.
Hayır, sebzeleri neden kızartayım bu kadar sağlıklı sebzeyi?
Fırınlamış.
Evet, fırınladım.
Yani ben evet, sonuçta antrikot yağsız bir et. Yanında kızartılmış.
Antrikot yağsız mı?
Antrikot yağlı, kendinden yağlı bir ettir ki yağlı zaten.
Antrikot? Evet.
Yani bir kuzu pirzolayla karşılaştırdığınızda
Avukat Betül Hanım.
Kuzu pirzolayla karşılaşılacak, yani karşılaştırılacak bir et.
yani
Evet, biri dana, biri kuzu ama ikisi de yağlı. Kuzu pirzola,
antrikot yağlı bir et değildir.
Betül yine başladı.
antrikot yağlı bir et değil midir? Ben yağları hani rahatsız etmesin diye çok yağlı bölümlerini de aldım bu arada.
Değildir. Yok. Yağlı bir et değildir. Yani baktığımızda yağ oranında yüzde yirmi dört gibi bir yağ oranı.
Burada diyetisyen
Diyetisyen yağ oranını.
Diyetisyen, evet.
Diyetisyenimiz konuşuyor.
konuşuyor.
Yani burada sayılar
Ben de konu nereye gelecek?
Müdahale ettim,
vermek istemem ama
Evet.
affedersiniz.
yani
Konu nereye gelecek diyordum.
Şimdi diyetisyenlikten bildiği için gramajlarına kadar söylüyor.
Evet, konu oranlar, oranlara, gramajlara geldi.
yani bizim için yağsız bir et ve ızgara olması da biraz da yağını azaltmış aslında.
Ha, bu da kötü.
Evet güzel ama sebze hem tuzlu hem de yağlı. Yani fırından ben kızartılmış sandım açıkçası.
Sebzeler sana yağlı mı geldi bir de?
Ben biraz kızartılmış sandım yani.
Aa,
Ama fırınlanmış.
Ya bu kadar sağlıklı sebzeyi kızartacak değilim.
fırınlanmış.
Sadece baharatlarla lezzetlendirdim, fırına attım.
Benim favori yemeğim bu arada antrikot.
Afiyet olsun.
Öyle mi?
Kendim de evde ya da iş yerinde yaparım.
Güzel.
Bunun için döküm bir tavam da var. Kullandığım.
Ne güzel döküm tavada mühürleyip.
Mühürleyip biraz da içinin e, sulu kalması, tam pişmemiş olması biraz da önemli olan kısım.
Hı hı.
Acı.
Peki. Betül seninle başlayalım. Hem yemeği hem altındaki püreyi, e, köz biberi, içecek sordu.
İçecek bir şey ister misiniz? Bu arada bölmemek için lafa girmedim.
Zahmet etmeyin.
Peki kimse istemiyor.
Ee, <clears throat> Ya etinizi beğenemedim.
Neden?
Neden?
Ee, çok sert olmuş, terbiye olmamış ve kenarındaki yağları almamanızdan dolayı o kenardaki yağlar çektiğinde etiniz
Şöyle Betül Hanım bakacağım.
Nerede yağ var ya?
Yok, seninkine denk gelmiş, benimkinde yok.
Çok vardı.
Sana denk gel.
Yok.
e, Faysal Bey'de de
Bazılarında aşırı çok. Evet.
Yani
yağ var.
Öyle mi? Bende yok hiç.
Yağ var. Ama o yağlar alınmaz zaten.
Evet.
Kızartırken onun
Daha
Bazılarında çok rahatsız
tadı tadı
lezzet katmak için.
edecek derecede vardı.
tadı, tadı oradan gelir.
Aldım.
Lezzet katmak için.
Çünkü şöyle izah edeyim.
Evet.
E, yağ etten,
Hemen.
Dış kısmında bir tık daha, bir, bir parça daha hatta böyle etrafında sarılı yağ var.
Olur, normalde de olur.
Ben onların bazılarını temizledim.
Pişirirken o lezzet de
Yok
Bence
verir zaten ete.
ama çok yağlıydı.
de güzel olmuş.
Tamam.
bu yağ o yağ değil. Çünkü yağ piştiğinde etten daha fazla su salıyor. Yani sıvı hacmini daha çok kaybediyor.
Evet, çekecekti kendini, et katlanacaktı zaten.
Kayıyor, et katlanıyor.
Evet.
Ve eti sertleştiriyor, etin lezzetini bozuyor. Bu yağ o yağ.
Şekil olarak bozulmasın diye ben de evet etlerin kenarlarındaki yağları aldım ki o katlanma, şekil bozukluğu sunumda vesaire olmasın, bir de çok yağlıydı.
Evet, etinizi maalesef olmamış.
Hmm.
E, marinasyonunda zannediyorum ki bir sorun yaşadınız veya marine mi etmediniz etinizi?
Sert mi geldi?
Bana sert geldi.
Yani.
Üç lokma aldım.
Hmm.
Üçü de sert geldi.
Pişmesi nasıl etin? Pişme oranı. Nasıl pişirmek
E,
Fazla, fazla, fazla mı
istedin et?
aslında çok ince.
pişmiş yani?
Sen nasıl pişirmek istedin etini?
Hı hı. Yani ben etim normal pişkin olsun istedim ama şöyle bir durum var. Ee, Tolga Bey'in eti işte daha yumuşak olmuş.
Çok iyi pişsin mi istedin?
Muhtemelen Betül Hanım'ın Betül Hanım'ınki çok ince olduğu için kurumuş olabilir.
Kuru geldi bana, ince.
Hani
Olabilir.
E,
benim etimde yok çünkü.
Hmm.
hiç suyu yok etin yani.
Görüyorum işte muhtemelen Tolga Bey'de de yok. Hani kuruma sizin yok, hayır dövmedim, dövmedim.
Sen dövdün mü kasaptan aldıktan sonra dövmedin değil mi? Tamam.
Çok dilim çok ince olduğu için kurumuş, evet.
Olabilir. Peki köz biber nasıl, köz biber yatağı?
Ee, köz biber püresi maalesef olmamış.
Püre.
Zaten yatağındaki muhabbeti ben de sevmiyorum ama e, püre olmamış. Çünkü bir homojen kıvam yok.
Neden? Bu patates püresi değil yalnız.
E,
Taneli bir püre. Yani bunu ben bunu
ta, yani taneli olanlara püre denmiyor, ezme deniliyor. E, bu püre deyince ben e,
yani isimlere çok mu takılıyoruz? Lezzeti mi eleştirsek acaba? Yani lezzet mi yorumlasak acaba?
is, isim değil de bu daha teknik aslında. E, püre deyince ben püre diye yorumluyorum.
Yani püre. Hı hı.
Ama içerisindeki taneler vesaire, yani lezzet olarak da bir eksiklik var.
Ki ezmede de ezmede de zaten tane olur ya da olmaz.
E,
Bu kişinin tercihine ya da işte yapılan ezmenin çeşidine bağlı. Her ezmede tane olmaz mesela.
ezme tane, yani ezme ezmedir.
Hayır, ez, hayır ezme bazı ezmeler ekmeğe sürülür ve hiç tanesi olmaz. Sizin evet.
Ezmenin.
Bunlar beğenmemek için bahane.
Evet, yani kahvaltılık yaptığımız sosların, ezmelerin.
E, bununla ilgili siz benim lafıma girerseniz ben de sizin lafınıza girme hakkını elde etmiş oluyorum.
E siz siz giriyorsunuz, ben de giriyorum.
Bence bana fırsat vermeyin bunu yaparak. Ee, başka bir yerde kullansaydınız bunu daha anlamlı olabilirdi benim için. Ama bu yemekte anlam kazanmamış. Zaten soğuk. Bu da var.
Hangi bağlamda anlam kazanmamış? Ya yatak mı değil bu?
Evet, çok detaya giriyoruz yine.
Ee,
Evet, devam.
Ya yatak değil mi bu?
beni beş dakikada tanıyan insanların böyle yine yine diye tekrar etmeleri gerçekten e, bilmiyorum, biraz rahatsız edici.
Dinleyelim uyuyana kadar. Beş dakikada kendinizi belli ettiniz maşallah.
O kadar çok uzatıyorsunuz ki Betül Hanım. Betül Hanım biraz kısa kesin.
Belli etmek ne demek? Belli etmek ne demek?
Ama o kadar çok konuşuyor ki bana
Tavırlarınızı yorum
Ama şimdi
geldi mi üç saniye
yapıyorsunuz.
ana, ye
Ama Aycan Hanım,
yorum yapabiliyorum.
ana yemeği yorumluyor ya.
Evet.
e, Aycan Hanım saatlerce mutfakta vakit harcadı ya, bu yorumları duymak istiyor.
Ama bana geldiğinde üç saniye.
Evet.
Ama kısa kısa. Öz.
İyi veya kötü. Bu yorumları ona yapmak benim hakkım, dinlemek de onun hakkı.
Kısa, öz. Siz yapıyorsunuz. Ben algılayamıyorum diyorum sizi. Çok uzun konuşuyorsunuz.
Ama ben Aycan Hanım'la konuşuyorum. Ya söz verdim.
Yayıyorsunuz, yayıyorsunuz.
Niye algılayamıyorsun?
Tolga Bey söz verdim. Sizin de cümlelerim üç kelime.
Çünkü çok uzun konuşuyor. Sonra bana geldiğinde üç saniye yorum yapıyorum ben burada ya.
Öyle mi Aycan Hanım?
Beğenmediğini anladık.
Yok hayır, yani ben herkesin eşit sürede konuştuğunu düşünüyorum
Peki.
Hayır, o çok uzun konuşuyor.
ama
Sebzeleriniz de olmamış. Bir daha tekrar etmeme gerek yok zaten.
evet, sebzelerin baharatı doğru, kabul ediyorum.
Acısı kaçmış, olmamış ve ölmüş.
Salata.
Bazı yerlerinde de yanıklar olmuş büyük ihtimalle. Kurumuş çünkü bütün sebzelerin pişme oranı aynı değil. İçindeki sıvılar aynı olmadığı için. Diyetisyenimiz buna değinmedi ama böyle bir şey.
O hala devam ediyor.
Ee, salata da şöyle <laughs> yeşil salata.
Yani
Bak susmuyor.
Ee,
Susmuyor.
Seni ben de seni dinlemekten onu diyor.
Susmuyor.
ben benim de kulağım hep bu tarafa gidiyor.
Ay hala devam. Ay susmuyor diye seni çekiştiriyor.
Bölün, bölünüyorum.
Yok,
Sevet.
Bölünüyorum, cevap veremiyorum.
böldükçe daha da uzun
Dur
Sonra cevap
konuşuyor.
böldükçe daha da uzuyor.
vermeyince
Bölmesen de uzuyor.
E bölme.
söylediğim gibi bölmeyi.
Nefes almadan konuşabilen tek kadın.
Allah'a şükür <laughs> kelimem var.
Durma. E sorma.
Sarf ediyorum.
Nefes al, nefes.
E bakma.
Var.
Var.
Ne?
Konuştuk.
Bilmem. Evet giderek saçma bir diyaloğa doğru.
Mersi.
Salata nasıl?
Ee, salatadaki nane çok yakışmış.
Bak.
Heh.
afiyet olsun taze.
Salatanızı beğendim.
Güzel.
Afiyet olsun.
Hayret.
Salatanın limonu, şeyi, tuzu biraz eksik ama o da zevktir.
Hadi iyisin bir beş altı geliyor. Hadi salatayı beğenmiş.
Yok.
Geliyor.
Salatanız, e, salatanızı beğendim.
Tatlıyla son vuruş yapacağım. Afiyet olsun.
Yani salatanız çok güzel. Taze soğan ben salataya hiç koymam ama çok beğendim.
Peki.
Tuzu hiç de eksik değil.
Afiyet olsun. Taze soğanın sadece yeşil yerlerini kullandım.
Peki.
Dikkat ettim. Öbür
Yaprak olarak evet.
Devam edelim ee, Faysal'la.
tarafı olsaydı yemezdim.
Evet, şimdi salatayı beğendim öncelikle. Ama etin tuzu yok ki ete tuz sonradan katılmaz.
Afiyet olsun.
Allah kimine de fırça gibi veriyor işte.
Yani
Şans anam şans.
<laughs> saçlarımı uzatıp bağlayacaktım. Planım buydu aslında.
Kıvırcık ne güzel ama.
Sonra kıvar, evet.
Ama maşallah Allah korusun sen hiç döküme möküme şeyin olmaz.
Yok, genlerimizde yok.
Tolga Bey'le karşılıklı
Genlerden iyi.
Ben
oturmayın bir daha.
Genlerde, genler iyi.
sordum perma mı yaptırdın diye de doğuştanmış. Aynı benim gibi
Perma mı?
<clears throat> Ne zaman sordunuz Tolga
doğuştan saçları.
Evet, ne kadar güzel.
Bey?
Hı.
Peki yemek nasıl Faysal?
Şey,
Hı. Yemek şöyle söyleyeyim. Yani e, öncelikle şunu söylemem lazım. E, kapya biberlerin kabukları bence olmaması gerekiyordu.
Soydum. Közledim, soydum.
Bilmiyorum.
Yani muhakkak olabilir.
küçük küçük kaçmış.
Tabii tabii muhakkak olabilir.
Yani
Çünkü
Olur o kadar yani.
bilmiyorum, benim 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 gördüğüm, bilmiyorum şunları gösterebilir miyiz ama
közlenmeyen yerleri soyulmuyor haliyle. Haliyle yok olabilir bu arada hani.
yani kabuğuyla beraber duruyor yine.
Tabii ki olabilir.
Tamam.
Hepsi burada.
Ayrıca piştiler yani kabuğuyla da yenebilir. Biz bunu kahvaltıda doğrayıp sonuç olarak çiğ de tüketiyoruz.
Şimdi kabukların olması bence çok lezzetli olmamış. Özellikle dişimize takılması konusunda ki bu biraz da yemeğin kalitesini gösterir.
Yani kabuğun lezzetinin
Bence olmaması gerekiyor.
Bu noktada bir
lezzeti etkilediğini
Evet.
eleştirin oldu.
Çünkü biz bunu közleyip soyup püre haline getiriyoruz.
düşünmüyorum ama. Evet, ben de soydum dediğim gibi ama yani muhakkak hepsini soyamam.
Peki.
Yani bir de etin altında biz genelde patates püresi kullanırız.
Çok klasik
Aman yok
Farklı bir bakış
ama
artık
açısı olmuş.
yani
patates püresi de
O klasik
yemekteyiz de
görmeyelim ya.
oldu ya.
Evet.
O
Sıkıldık
içimiz böyle
klasik klasik.
artık.
evet.
Bu gayet iyi yakışmış.
Bu da çok yakışmamış bence. Yani damak, benim damak tadıma çok
Yakışmamış.
Yani közlenmiş
Aa,
uymadı açıkçası.
kapya biber etle çok yakışıyor. Közlenmiş herhangi bir sebze zaten etle çok yakışıyor.
yakışıyor. Ben yakıştırdım.
Ben de patlıcanlı kapya biber.
Ayrıca tuz konusunda da ete çok az tuz attım. Evet, çünkü e, Altındaki yatak tuzlu, yani
E, çok tuzlu diye.
Evet.
lezzetli manasında.
Et nasıl Faysal?
Birlikte yiyeceğiniz için ete ekstra tuz at.
Etin pişmişliği gayet güzel.
Etin pişmişliği güzel, kurumamış seninki.
Pişmişliği güzel ama
Oraya gelen de evet kurumamış mesela diyorum ya,
Peki sebzeler ve salatayı,
benimki sorun.
incelikle alakalı.
Ee, sebze evet tuzlu.
sebzeleri zaten söylemiştin.
Ben de yine tuzlu buluyorum bu arada.
Baharatlı evet.
Sal- salata?
Ee, baharatlı ve tuzlu. Ee, salatamız güzel.
Salata güzel, afiyet olsun. Gülizar'a geçelim.
Ben yorumlayayım.
Evet.
Püreyle etin uyumunu çok beğendim ve aşırı güzel olmuş.
Afiyet şeker olsun.
Çok en çok yedim değil o.
Afiyet olsun.
Hiç de yemişsiniz gibi değil ama.
Afiyet olsun.
Yedim yani öbürlerine göre daha çok yedim. İzlerken görürsün.
Beğenince
Burada
Evet, yiyorum.
yiyormuşsunuz demek ki. Çok sevindim.
Ee, çok güzeldi. Ee, şeyde de e, sebzelerde dedikleri gibi aşırı acı ve çok tuzluydu.
Acı olmuş. Evet. Maalesef üzülerek kabul ediyorum.
Ve
Ölmüş.
Hani söyleyecek hiç söyleyecek hiçbir
yağlı.
Ölmüş ölmüş.
Evet,
şeyim yok.
Ölmüş.
Yani bu
haşlamaya göre bir de aşırı yağlı görünüyor. Yani haşlama gibi değil de sanki yağ bayağı bir kızarma, kızartma olmuş gibi.
Yani bu benim hassasiyetim değil. Aynı fikirdeyiz.
Evet.
Ya, yok evet hani ama şey haşlama değil zaten, direkt fırına attım haşlamadan. Hiç
Evet ama
keşke fırına
haşlama.
bayağı yağı, evet yağı, yağ var bayağı bir.
atmasaydın.
Haşlasaydım da çok tatsız tuzsuz olacaktı.
Yok, olur mu? Onları blanch edecektin diri diri.
Tabii.
Mesela bunlar, bu, bu brokoli
Evet fazla bir şey.
Çok çok iyi olurdu.
baksana.
Bir de şöyle.
Bu böyle yemyeşil
Çok iyi.
Evet.
gelecek, sanki hiçbir şey işlem görmemiş gibi büzüşmüş kalmışlar, kurumuş bir.
Evet. İşte profiterolden sonra çok sıcak fırına
Düşmüş değil.
Yapıları itibariyle bazı
attım. Muhtemelen o yüzden.
zeytinyağı
sebzeleri fırınlamamak, e, özellikle hani bir yemek yarışmasında görüntü olarak da pırıl pırıl onları bir zeytinyağlı limonlu bir sos yapardım, mis gibi bir lezzet olurdu yani.
Evet. Ya da vakit olarak. Hı hı. Doğru.
Böyle fırınlayınca ölmüş gitmişler yazık.
Biraz yanmış hatta biraz.
Fırınım çok
Hatta.
yanmış.
sıcaktı profiterolün hamurundan dolayı, o yüzden de birden harlandı.
Evet tabii. Bunlara bir soğuk suda şoklayacaktım, mü- mü- müthiş olurdu.
Evet.
Salata, salata da çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun.
Limonu falan yerindeydi.
Evet, salata çok güzel.
Sadece tuz az, o da tercih meselesiydi ama genel
Afiyet olsun. Tuzu bana da
Bence doğrusu.
olarak
normal geldi ama tuz evet
Hı.
böyle şey
Ama bütün
salataya sonradan atılabiliyor.
Normal.
yemekleriniz tuzlu olunca hani bu tuzsuz gibi oldu bu sefer.
Katılıyorum.
Bütün yemeklerim tuzlu mu?
Yok.
Tuzluydu.
Konuşmasa çatlar.
Neyim tuzluydu? Neyim tuzluydu ki? Yani şu an bu sebzeler, tam sebzeler dışında neyim tuzluydu?
Tuzluydu yani. Bu tuzlu.
Bak bana gelecek yorum
Öbürleri de tuzluydu. Yani
Ama
gelemiyor ondan dolayı.
aşırı tuzlu demiyorum.
sen de beni kapı komşu yaptın dedikoducu.
Gelemiyor. Aa, evet ya sen de yan
Çorba tuzlu.
Dürüyor dürüyor bana söylüyor.
oturmuşsun da.
Ay
Siz şimdi
Tolga Bey içinize içinize ne konuşuyorsunuz?
konuşmasa çatlar bu gene. Bana bana diyor bir de içine de dedi.
Sayın Betül Hanım.
Bana diyor, beni de alet ediyor.
Mır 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 yedi bitirdi ya.
Cevap mı vereyim seni mi dinleyeyim? Aa Tolga.
Yorum buradan buraya geçecekken size geçiyor. Yine bende yorum yok.
Kürler içindesin.
Konuşacak şeyim var. Konuşuyorum. Ne yapayım? Aycan Hanım da doğru düzgün bir iki lisan şey duyuyor.
ya tam cevap veriyorum, burası başlıyor.
Kelam duyuyor.
Buraya cevap vereceğim, siz başlıyorsunuz. Böyle konuşmalarımız böyle üst üste üst üste geliyor. Ben yemeğimi savunamıyormuş gibi oluyorum.
Dur, İzmir'in starına dönüyoruz. Evet. Seni dinliyoruz Tolga, rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Mikrofon. Konuşabilirsin. <laughs>
Şöyle başlayayım ben. Sebzeleri haşlanmış tercih ederdim. Daha güzel olurdu çünkü çok acı olmuş ve ölmüş. E, etin pişimi güzel, yumuşak ama bana sinirli kısmı denk gelmiş.
Afiyet olsun.
E, kesmekte zorlandığım gibi yerken de e, evet yani
Tam etin orta kısmındaydı, temizleyemedim. Temizleseydim etiniz çok küçük
Evet, onu da biraz görüyorum,
evet
kalacak, küçük kalacaktı.
doğru.
görünüyor.
Bu kadar kalacaktı.
Ama pişmesi güzel. Yani sululuğu da güzel.
Afiyet olsun. Afiyet.
Kesmesi zor ve çiğnemesi benim için çok zordu. Salataya gelirsek de inanılmaz güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Salatayı çok beğendim.
Çep, e, kapya biber şey yatağı nasıl?
Ha kapya biberi evet bunu da beğendim. Salatanızı beğendim. Etle ilgili bu yorum böyle yapılır.
Afiyet olsun.
Kısa, net, öz.
Yeter.
<laughs> Çok çok teşekkür ederim.
Oo, haddimi
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
bildirdi.
Ben.
Ya yorum da böyle yapılır Betül Hanım, öğren.
Kısa ve öz. Karışık sebzelerden bahsetmek bile istemiyorum. Karışık sebzeleri de olmamıştı. Evet, biraz yemek bilgisi var ama ana yemek üzerine hiç düşünmemiş. Ki antrikotta da çok sıkıntı vardı. Dışındaki et, etin dışındaki yağlar alınmamıştı. Bu eti büzüştürmüştü. Kendisi de biliyor Aycan Hanım'ın. Çok düşünülmüş bir yemek değildi.
Bana gelen evet pişmiş ama sinirli tarafı geldiği için hem kesmede hem yemede hem yutmada çok zorluk yaşadım. Herhalde yiyemediğim bir şeyi de beğenecek halim yok. Yanındaki e, şey sebzelere gelirsek onu haşlamak gerekirdi ama fırınlamış, fırınlayınca ölmüş, bir de inanılmaz acı katmış ve zehir gibiydi.
Masanın starı geliyor, tatlı.
Ah, tahinli
Ah, süper.
Hazırsanız. Evet.
profiterol.
Aa, inşallah Tolga Bey tatlıdan biraz anlıyordur da bari onu konuşabiliriz. Tolga Bey'le.
Yine Tolga Bey.
En azından.
Ben yemekten anladığımı düşünüyorum.
Yine Tolga Bey.
Çok da güzel yorumlar yapıyorum.
Yemekten anladığınızı siz düşündünüz. İşte biz düşünemedik.
Ben yemekten anladığımı düşünüyorum. Güzel yorumlar yapıyorum.
Siz Faysal Bey yemekten anladığını düşünüyor musunuz?
Yani yemek yemeyi seviyor.
Seviyor, anlıyor mu sizce?
Bence anlıyor da.
Çok teşekkür ederim.
Bence siz de anlamıyorsunuz o zaman.
Ben yerinde, yer, ben
Aa.
Hiçbiri
Yani
yerinde.
anlamıyor. Ben ne yapacağım şimdi?
yani bence siz sadece konuşmaktan anlıyorsunuz. Başka da.
Bence de.
Aa.
Ben bak bu konuda hak veriyorum.
Siz bunu bana mı dediniz?
Evet.
Bu konuda hak veriyorum.
Bana dediniz.
Evet.
Faysal al sana.
Ben, siz o zaman bana
Siz sadece
Bak şimdi
diyet, diyet
konuşmaktan anlıyorsunuz.
Betül'ün eline sağlık.
şeyleri verirsiniz. Ben de size konuşmakla ilgili birkaç tane tüyo veririm. Aramızda anlaşırız.
Yok.
Böyle küçük bir
Bu
Burada bir bak,
alışveriş
konuda
Konuştuğunuza inanıyor musunuz?
olur.
burada bir yorum yapan, iki yorum yapan, üç yorum yapan,
Konuşabildiğinize.
Hı.
boş konuşan.
Boş konuşan.
Evet, evet.
Hangi hangi cümlem boştu?
Çok ve boş konuşuyorsunuz. Her cümleniz, her cümleniz.
Hangisi? Var mı bir örneğiniz?
Ya örnek örnek söyleyemem çünkü o kadar uzun konuşuyorsunuz ki algılayamıyorum.
Örnek söyle diyor.
Etiyle ilgili ben etinin dış çeperindeki yağlardan bahsediyorum.
Aklımda da tutamıyorum.
Sonra ben hop girdiniz lafa.
Ben.
Konuşamıyorum. Başa alıyorum. Siz?
Ben. Siz kendi kendinize girmişsiniz.
Siz?
Ben hiç girmedim lafınıza.
Nasıl yani?
Giriyordum, sayenizde giremedim.
Dönüyorsunuz öyle bir şeyler diyorsunuz. Ben buradan kimle konuştuğumu bilmiyorum.
bir sınava giren
Gülizar Hanım zaten böyle.
O seni çekiştiriyor.
şimdi
<laughs>
Ne
şöyle
Ha biri orada psikos psikos.
yapmamı bekliyorsun? Sen gibi sürekli konuşuyorsun.
Dur bakayım Faysal bir şey diyor.
bakın şöyle bir şöyle bir örnek var.
Sen sürekli konuşuyorsun.
Buyurun Faysal Bey.
Evet, Faysal.
Bir öğrenci sınava girer.
Yorum yapıyor ama boş yapıyor ya.
Bir öğrenci sınava girer.
Boş boş.
Sorunun cevabını bilmediğinde yazar, yazar, yazar. Ne biliyorsa yazar. Ama doğru yanlış hiçbirinde çünkü bilmiyorlar aslında cevabını.
Evet.
Yazar da yazar. Doldurur kağıdı. Zaten hoca oradan bir puan verir.
Yani eşittir Betül Hanım.
Öğretmenin gözünü boyasın diye mi?
Evet. Oradan bir şey bir puan gelir diye. Yani maksat konuşmak değil amaç.
Eşittir Betül Hanım.
Yani siz şu kurduğunuz üç cümle yorumla bu kadar çıkarımı da bana mı çıkardınız?
Yani
Evet.
Bu yorumları yemeğe yapsaydınız Faysal Bey.
çok yorum yapınca.
Bu kadar uzun yorumu benim konuşmam
Yaptım ben yet- yeterince yorum yaptım. Uzun uzun yorum yapmaya gerek duymuyorum.
Betül Hanım, Betül Hanım size
yerine yemeğe yapsaydınız.
Betül, Betül Hanım çok
söz verdi ya, ona yandaş olacaksınız zannetti. Gömünce kötü oldu.
Ya gömmek
Aa, öyle şeyler demeyelim birbirimize.
Tolga Bey <laughs> bir daha konuşalım onu.
Demeyelim öyle şeyler.